Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kışlık hazırlıklarımız arasında derin dondurucuda taze fasulye nasıl saklanır onu yapmaya çalışacağım. Böyle bahçemizden topladığımız tazecik, çıtır çıtır taze fasulyelerimiz var. Arkadaşlar bu fasulye Karadeniz yöresine ait bir cins fasulyedir. Hiç kılçığı yok, çok lezzetli ve tazeciktir. Tabii siz bunu e, pazardan aldığınız, kendinize göre sevdiğiniz fasulye çeşitleriyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi e, fasulyelerimizi yıkadım, kırıp birkaç parçaya bölüp e, fasulyelerimizi hazırlamaya başlıyorum. Böyle güzelce temizlediğimiz, şöyle küçük küçük parçalara böldük. Temizlediğimiz fasulyelerimizi şimdi böyle alıp büyük bir tencereye koyup şu şekilde biraz böyle solduracağız. Pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Çok hafif solmasını sağ-, sağlayacağız. Kavuracağız biraz bu şekilde. Sonra poşetlerimize koyup derin dondurucuya atacağız. Fasulyemizi böyle bir güzel kavuruyoruz. Böyle gördüğünüz gibi solmaya başladı arkadaşlar. Böyle kavurarak yeşil kokusunu atıyoruz. Şimdi e, buzdolabından çıktığında buzlu haliyle hiç buzunu çözdürmeden direkt pişirmeye başladığınızda tazecik dalından ko-, kopartmış, yeni toplamış gibi fasulye lezzetini ve tadını hiçbir şekilde bozmayacak. Arkadaşlar ben tuz atmıyorum. Tuzu pişirirken, e, atıyorum. Tuzu çok az bir şey, yani pişirirken atıyorum. Ben tuz çok fazla kullanmadığım için. Ee, siz isterseniz tuz atabilirsiniz. Böyle soldurmaya ve kavurmaya devam ediyoruz. Artık fasulyelerimiz hazır. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra poşetlere dolduracağız. Fasulyelerimiz hazır. Önceden haz-, kesip hazırladığımız küp küp domateslerimiz var. Bu şekilde içine direkt koyuyoruz. Domatesler suyunu salmasın diye pişirmiyoruz. Ve bir pipet yardımıyla poşetlerimizi vakumluyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle vakumlanmış, daha güzel, havayla temas etmiyor ve tazeliğini koruyor. Bakın şöyle pipeti içine koyuyoruz. Şöyle poşetin içine. Şöyle pipeti içine koyup havasını çekiyoruz ve poşeti vakumluyoruz.
Bu şekilde vakumluyoruz arkadaşlar ve sıkıca ağzını kapatıyoruz. Ve mutlu son arkadaşlar. Böyle vakumladık bir güzel poşetlerimizi. Bu şekilde. Şimdi derin dondurucuya atacağız poşetlerimizi. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. İyi günler arkadaşlar.